Yaşıyorum ayrılık kovalıyor beni. Yolu yok, yolu yok elinden, elinden kurtulmanın. Dizlerim kesildi kılacağım. Yolu yok, yolu yok kurtulmanın. Ayrılık zaman değil, yol değil. Ayrılık aramızda bir köprü. Kıldan ince, kılıçtan keskin. Ayrılık demir çubuk gibi sallanıyor havada. Çarpıyor yüzüme yüzüme, çarpıyor yüzüme yüzüme. Sersemledim. Özlemini silip atmak kolay olmuyor. Evlerim nerede, sen neredesin? Bilsen seni buralarda nasıl özledim. Özlemini silip atmak kolay olmuyor. Özlemini silip atmak kolay olmuyor.